Senin ciğerinde dedi nodül var. İlk düşündüğüm şey çocuklarımdı ya, nasıl söyleyeceğim diye. Sen çok çok iyi bir insanmışsın. Öksürmezsen ciğerin çöker. En çok düşünüp de üzüldüğüm nokta oralardı. Önceden ciddiye aldığım, üzüldüğüm şeyler oluyordu. Artık onları takmıyorum. Ev temizliği yapıyordu. İşte yardımcı bayan almıştım. Onun yaptığı temizliği beğenmedim. İşte çamaşır suyuyla ben kendim yapmaya çalıştım. Çok dökmüşüm. Zehirlendim. 3 gün böyle geçti. Sesim kısıldı. Çok kötüydüm, gitmedim. En sonunda cuma günü işte gittim. Acilden giriş yaptık. Covid mi oldum acaba diye düşündüm. Orada vardık, kontrollerden geçtim. Tomografiye girdim. 10 dakika sonra sonuç çıktı. İşte doktor bana sigara kullanıyor diye sordu. Ben de evet dedim. Kaç yıldır içiyorsun dedi. 40 dedim, 7'sini söyleyemedim. Tamam dedi. Senin ciğerinde dedi nodül var. Göğüs cerrahine gideceğim dedi. İşte pazartesi günü falan göğüs cerrahine gittik. Oraya vardık. Aynı sonuçlara o da baktı. İşte sende nodül var teyzeciğim, biliyor musun dedi. Önce nasıl anladın da geldin diye sordu. Neyi dedim. İşte sende nodül var dedim. 3 doktorun üçü de nodül nodül diyor. Bu nodül ne, ben kanser miyim diye sordum. Yani deyince dünyam koptu. Ne yapacağımı şaşırdım. İlk düşündüğüm şey çocuklarımdı ya, nasıl söyleyeceğim diye. Çok kötü oldum. Kimseyle görüşmek istemedim. Kimseyle konuşmak istemedim. O anki süreç çok kötüydü. Anlatamam. Koptum yani. Hemen çıktım, yeniden sigara içmek istedim. İşte eşim sigaraya izin vermedi, elimden aldı. Sonra kızımın oraya gittim. Soruyor doktor ne dedi, söyleyemedim ama ağladığımdan bildi kötü bir şeyin olduğunu. Bilmiyorum, çok kötü bir süreçti geçirdim ama herkesten uzak kalmak istedim. Hiç kimseyle görüşmek istemedim. Sonra kızımın bağına gittim. Bir hafta kendimi oraya kapattım. Her gün sabah kalkıyordum 6'da, yürüyüşümü yapıyordum, namazımı kılıp yürüyüşe çıkıyordum. Hiç kimseyle görüşmek, konuşmak istemedim. Yani o anki psikoloji çok ağır bir şey, anlatamam, yalnız çok zor. Allah kimsenin başına vermesin. Sonra işte doktor araştırmaya başladık. İyi doktora bulak, ameliyat olak diye. Sağ olsun oğlum çok doktor araştırdı, çok yerlerden buldu ama en iyisi fakülte diye düşündüm.
Fakülteden bir doktor bulduk. Gittik işte o süreci böyle geçirdik. Ameliyat oldum. Çok şükür. Sonunda da yani kurtulduğumu söylediler. Kemoterapi neyse o işte adını söyleyemiyorum onun. İşte kür almadan kurtulduğumu söylediler. Sonuçların temiz geldiğini. İşte bir 18 gün falan yattım. Çok zor günlerdi. Geçirdim çok şükür Allah'a binlerce şükür. Şimdi çok iyiyim. Böyle. Doktorum çok iyiydi. Benim ilk acildeki doktor buldu bunu. Benim üçüncü vardığım doktora kadar 3 doktordan bir göğüs doktoruna gitti de acildeki. Göğüse vardım, bu benlik değil dedi. Göğüs cerrahine gideceksin. Göğüs cerrahine vardım. Yani göğüse vardığım doktor da aynısını söyledi. Sen nasıl anladın da geldin diye sordu. Ben neyi dedim? Size dedi göğüs cerrahi bilgi verir dedi. Siz ona gidin dedi. Oradan çıktık oraya gittik hemen. Göğüs cerrahi de aynısını söyledi dedi. Çok şanslısın ya çok iyi bir insansın sen ya da çok bir iyi büyük dedi bir iyilik yapmışsın. Yani bunu mümkün değil kimse anlayamaz dedi. Sen çok çok iyi bir insanmışsın. Allah sana bunu şey etmiş dedi. Gözüne göstermiş. Ben o doktorun o şaşkınlığına zaten şaşkın oldum. Ki hiç belli olmayacak bir yerde işte sağ üst köşe lokmu diye bir yumuşak doku üzerinde çok hızlı atabilecek bir yerde ve ikinci evreye yeni geçmiş. Yumuşak doku üzerinde daha hızlı atarmış herhalde. Ben onu çıkarttım. Öyle bir o anda onu söyleyince zaten fazla bir şeyini duymadım. Ben koptum orada. Hani korkma dedi, elimden tuttu. Ben dedi, ben de yaparım burada seni ameliyat ama dedi. Bura pandemi şeyine döndüğü için hastanesine dedi. Seni risk atmak istemiyorum dedi. Eğer fakülte zorluk çıkarırsa yine ben yaparım. Siz bir fakülteye gidin dedi. İşte ondan sonra benim ipler koptu. Hastanede işte şeyden çıktım, ameliyattan çıktıktan sonra ayıkma dönem, ilk gözümü açtığımda çocuklarım merak eder dedim. Telefonum yoktu yanımda, kızımla göndermiştim.
Doktor geldi. Dedim çocuklarıma bir haber ver. Çok iyi de bir doktordu. Sağ olsun aradı, görüntülü aradı, oğlum aradı, o da kızlarım da bağlamışlar. O anda tabii ben kendimi görmüyorum ama çocuklarımın sonradan anlattığına göre çok kötü durumdaymışsın. Bilmiyorum, ben o kadar şey kalkamıyordum zaten de. Ne bileyim o anda o ilk şey ettiğim, şok oldum. Sizleri, çocuklarımı görünce çok böyle hem sevindim hem çok duygulanmıştım. İlk kalkışımda zaten hiç kalkamadım. Sonra hemşire yardım etti, kalktım. Yürümem gerekiyormuş, öksürmem gerekiyormuş. Bir de orada bana bir hemşirenin şeyi vardı. Öksüremiyordum, her yerim çok ağrıyordu. Nefes alamıyordum. Öksürmezsen ciğerin çöker. Ölürsün bak ameliyat olduğunda boşa gider deyince işte can tatlı o acıyı yaşayarak öksürmeye çalıştım. Öksürürken bir düştüm. Hemşire geldi kaldırdı yani. Sonra en acı şeyim o hemşirenin bana söylemesiydi. Çok öksürmek lazım, öksürmezsen ciğerin çöker falan, sırtıma vurdu. İşte o an sanki ikinci ameliyatım olmuş kadar üzülmüştüm çünkü çok acı çekiyordum. Bayağı onda da çok etkilendim. İlk duyduğum gibi oldum yani. Tam bir hafta sonra biraz kendimi toparladım. Biraz biraz birileriyle tanışmaya başladım. Biraz sohbet etmeye başladım. Ama tabii ikinci bir hastalandığımda da en etkileyen şey çocuklarımın hiç yanıma gelemediği, yanımda refakatçi koymadıkları Covid'den dolayı biraz zor süreç geçirdim orada. İşte bazı kişilerin gelip bana yardım etmesi daha çok koyuyordu. Hani en azından 3 tane evladım var, yanıma bırakmıyorlardı. Onlar çok zorlandım. İşte sonra birazcık daha nefesimi toplayınca biraz daha rahatladım. Tuvalet olayı falan çok sıkıntıydı. O yüzden yani insanın hastayken yanında birinin olması çok çok daha iyi oluyor ne olursa olsun. Ben 18 günü yalnız geçirdim yani. Ölümden korkmadım. Benim korktuğum tek şey çocuklarımdı. Duyarlarsa üzülürler. Başka hiçbir şeyden korkmadım. Gerçekten en çok düşünüp de üzüldüğüm nokta oralardı. Çünkü hepsini evlendirdim. Hani şeyi yok ama bunların üzülmesini istemiyordum. Çocuklarım çok üzülür. Hani artık ben yaşayacağımı yaşadım. Ne olacak yani? Hani göreceğimi gördüm. En azından 3 çocuğumu evlendirdim, baklandırdım. Torunumu, toslağımı gördüm. Benim hayattan çok bir beklentim yok. Ama çocuklarımın üzülmesini hiç istemedim.
Ben en çok üzen oydu. Hastalığım değil de çocuklarımın üzüleceğiydi. Sorunu bir daha alayım, unuttum. <laughs>
Tamamdır Leyla.
Ben sürekli alırım temizlikçi ama hep farklı farklı. Memnun kalmadım mıydı değiştiririm. Birinden memnun kalırsam onu sürekli alırdım. Sürekli aldığım kişiydi bu aldığımda. O gün bir acelesi mi vardı bilmiyorum. Böyle bizim köyde bir deyim var. Hani 14'ledi derler. Bağ falan bellerken böyle belleyip de toprağın üstüne atarlarmış, bellenmiş gibi gösterirlermiş. O da o gün onu yaptı. Fark ettim böyle iyi görmediğini, sinirlendim, bir şey de diyemedim. Çamaşır suyunu leğene doldurdum, su katmadan oraları parlatmaya çalışıyorum ki şimdi burayı es geçer öyle diye. İşte öyle oldu. Yani ona kızdım. Yoksa sürekli aldığım kadındı. Her zaman da hani çok güzel yaptığı günler de oldu da bazen de böyle sallıyordu. O gün de salladığı günüdü. Çok <laughs> sinirlendim ona da. Şimdi o da bana kızdın, işte sen bunu yaptın abla, bana dua et. Niye ben onu yapmasaydım senin bu hastalığın çıkmayacaktı dedi. Söyledim, senin yüzünden zehirlendim. İşte hastalığım çıktı diye konuştuk biliyor musun? O da şey dedi, bana dua etmen lazım, seni ben kurtardım dedi. Ben onu yapmasaydım sen o çamaşır suyunu kullanmayacaktın, zehirlenmeyecektin dedi. Ben de ona inanıyorum. Niye? Yani orada doktorun bana bir sözü vardı. Sen ya çok iyi bir insansın ya da çok büyük bir iyilik etmişsin. Bu hastalık öyle bir illet ki ciğerin düşene kadar haberin olmazdı dedi. Çok ya büyük bir iyilik etmişsin ya da çok iyi bir insanmışsın deyince o zaman her şerde bir hayır, her hayırda bir şer var. Bu da benim hayrımaymış dedim. Şükrettim. İyi ki de yapmış dedim. Kızmadım yani. Allah ölümden döndürdü. Bir kere daha şükürler olsun ki 3 tane yavrum var. Allah'a çok şükrediyorum böyle çocuklarım olduğu için. Biraz daha hayata böyle önceden ciddiye aldığım, üzüldüğüm şeyler oluyordu. Artık onları takmıyorum. Şu bana niye konuşmadan geçti diye önceden çok üzülürdüm. Ben ne yaptım diye kendimi muhasebe ederdim. Şimdi konuşmadan geçince ben ona çağırıyorum ne yapıyorsun diye. Hani artık hayatımda bayağı şeyler değişti yani. Hiçbir şey ciddiye almaz oldum artık. Çünkü içime attım, işli bir insanım, bir duygusal bir insanım ben. Hani Atıyorum bir kızımın, oğlumun yüzünü eğri görsem acaba evlerinde bir sıkıntı mı var? Benimle mi ilgili bir sıkıntısı var, işiyle mi ilgili? Bunu kafama haftalarca takardım. Şimdi diyorum ki herkes yaşıyor. Yaşını da buldu. Herkes 35'ini geçti. Kendilerini kurtaracak yaştalar. Hani artık onlar da hani soruyorum, cevap verirlerse dinliyorum. Vermezlerse ikinci sefere sormuyorum. Demek ki benim üzülmemi istemiyorlar, söylemiyorlar diyorum. Hani takılmıyorum. Kimsenin kötü olmasını istemem. Birbiriyle kavga etse hemen onların arasını yapmaya çalışırım. Bazen gelin kaynanayla böyle böyle tartıştığı zaman binada hani onların aralarına iyi etmeye çalışırım. Yok o sana şunu söyle. Yani düşünüyorum iyi bir insan olayım. Çünkü ben hiç kimseyi birbirine tutturmadım. Asla. Yani her zaman iyi olmaya çalıştım. İnşallah iyiyim. Allah'ın katında iyi olayım yani.